Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Şu ortama bakın. Hayır, ağlamak yok. Bangtan'ın iki yüz Army ile yaptığı fan buluşmasına link bulamasak da paylaşılan bilgilerle avunabiliriz. Bangtan her oturumda yayına katılan Army'lerin isimlerini tek tek okuyup yoklama alıyorlarmış. Hatta bu Army'nin adı Ella olduğu için üyeler Rihanna'nın Umbrella şarkısındaki gibi Ella Ella diye söyleyerek şakalaşmışlar. İşte böyle.
Ella, Ella, eh, eh, eh. Okay.
Taehyung yayına katılan Army'lerin adlarını hastanede insanlara seslendikleri anonslardaki gibi söylüyormuş. Jungkook katılımcılara göz kırpıyormuş. Permission to Dance hakkında konuşmuşlar. Army'ler dans etmeye başlayınca Bangtan da dans etmiş. Army'ler ile soru cevap yapmışlar. Birisi Jungkook'a neden üyelerin saçlarını kokladığını sormuş. Jungkook da bunun bir bağımlılık olduğunu söylemiş. Koku hassasiyeti olan biri için harika bir alışkanlık. Bir Army Jimin'e melek olma işi nasıl gidiyor diye sormuş. Jimin de bu işi yapmanın biraz zor olduğunu, yüksek bir pozisyonda olduğunu söylemiş. Baş melek ile ilgili bir görevden bahsetmişler. Taehyung Jimin'e kanatların nerede diye sormuş. Jungkook ise Jimin'in gökten düşmüş bir melek olduğunu söylemiş. Ve Kore'de düşmüş bir melek tehlikeli bir çekiciliğe sahip bir kişiyi tanımlamak için kullanılıyormuş. Ne kadar da Jimin'e uyan bir tanım değil mi? İşte bu da o andan bir kesit.
어디 있어?
네?
날개 어디 있어?
그러니까 이제 이제 뭐 밑에 내려왔을 때는 아,
아, 타락천사예요?
아.
타락천사.
Bir Army tanıdığı bütün Army'lerin onları çok sevdiğini söylemesini istediğini söylemiş. Yoongi de ona bizi gerçekten çok sevdiğini herkese söylemesini istemiş. Çok duygulandım. Jungkook saçlarını beline kadar uzatacağını ve bir şampuan reklamında oynayacağını söylemiş. Sabırsızlıkla o günün gelmesini bekliyoruz. J-Hope son zamanlardaki hobisinin ayağındaki kurumuş kısımları soymak olduğunu söylemiş. Ne tesadüf, benim de. Yoongi'nin babası Jungkook'a takma ad olarak Songdong diyormuş ve bu tatlı kibar anlamına geliyormuş. Tatlış, minnoş gibi bir şey işte. Jungkook Yoongi'nin babasının taklitini yapmaya başlamış. Ardından herkes ona katılmış. Seokjin Namjoon'un bu yılki doğum günü için ona bir bisiklet alacağını söylemiş. Namjoon da daha önce hiç bisiklet kırmadığını söylemiş. Lütfen inanın ona Army. Seokjin Spotify plaketleri geldiğinde içinde kimchi yiyeceğini söylemiş. Umarım bunu Itjin de yapar. Taehyung Mixtape'inin şu an dinlendiğini söylemiş. İçinde bulunan on beş şarkıdan on iki şarkıyı bitirdiğini söyleyince Seokjin de ama hala üç şarkı duruyor demiş. Bir an önce çıksa da dinlesek. Ne olacak bu çocukların mükemmelliyetçi yapısıyla halimiz bilmem. Nasıl güzeldir şimdi o şarkılar. Bir Army'nin Namjoon'a hadi evlenelim yazılı pankartı varmış. Jimin de bunu okumuş. Peki Namjoon ne cevap vermiş dersiniz? Dünden razıymış gibi evet demiş. İşte kendi kulağınızla duyun.
남준아 결혼하자 적혀 계시죠.
좋아.
Jimin Army'lerle bu şekilde bir araya gelmenin eğlenceli olduğunu, Army'nin gülümsemesini görmenin onu iyileştirdiğini söylemiş ve hazır olun yarın V-Live'da yayın açacakmış. Ayrıca Jin de yayın açacağını söyledi ama tarih vermedi. Ve Yoongi Huage Market hakkında konuşmuş. Tekrar açmak istediğini söylemiş. Bilmeyenler için bu bir sohbet yayını. Yoongi ve J-Hope yayını bu şekilde açarak sohbet ediyordu Army ile. Yayının bitmesine bir dakika kala bitti mi çok kısaydı demiş Jungkook. Bangtan Army'sine doyamıyor. Üyeler şu an çok sıkı çalışıyormuş. Bir süre sosyal medyada aktif olamayabilirlermiş. Ya albüm hazırlığı ya da yeni bir şeyler çekiyor olabilirler Army. Taehyung yayına katılamayan Army'ler için üzgün olduğunu ve bizimle bir fotoğraf paylaşacağını söylemiş. Merakla bir grup fotoğrafı bekliyoruz. Üyeler Güney Kore kadın voleybol takımının bütün olimpiyat maçlarını izlediklerini söylemişler. Demek ki bizi de izlemişler. Bu fan buluşmasının içerikleri yakında Weverse'de yayınlanacak Army. Başka gelen bilgiler olursa sabitli yorum olarak paylaşacağım. Tabii ki telif yemezsek. Haydi yorumlara gelin, sizi morluyorum.